Merhaba sevgili astroloji severler.
Nişanlandığını, çocuğunu doğurduğunu, aile hayatından kaybettiğin bir annenin babanın ölümü, kardeşinin Allah versin ama bunu da biliyor.
Cuma gününden hepinize merhaba. Hayırlı cumalar bu arada hepinize. Küçük bir etkiler var, bazı etkiler var. Onun için bu yayını yapıyorum.
Lütfen bunu da lütfen yaklaşalım, destek olalım.
Lütfen yayınları izliyorsunuz. Çok teşekkür ederim. İzlenmemiz bayağı yüksek de beğenilerde biraz düşük kalıyoruz.
Koçlar.
Bir kalp bırakmayı unutmayın ya.
Güney gündemde bir
Olur mu? Size zahmet, sizden ricamdır.
geçmişte üzerinize çok
Yani sizin kalp bırakmanız demek bizi biraz daha öne çıkartmak demek.
bırakan insanlarla karşılaşma ihtimaliniz olur.
Biraz daha ileri atmak demek. Bunları da sizin sayenizde başaracağız inşallah.
Bu insanlar aklınıza düşebilir, aklınıza düşebilir. Geçmişte hayatlarınız sadece aşk ilişkileri olarak düşünmeyin.
Arkadaşlar bugün akşam 19 itibarıyla Ay Aslan Burcu'na geçecek.
Arkadaşlıklar, dostluklar, akraba ilişkileri.
Tabii yapacağımız bazı işlerde biraz daha böyle otoriter tavırlar takınarak biraz daha
Önünüze tekrar gelebilir. Çünkü gerçekten süreçli ve hesaplaşma zamanından geçiyorsunuz. Özellikle bu hafta ve önümüzdeki hafta aşk hayatınızda, ilişkilerinizde, dostluklarınızda geçmiş ve hesaplaşma zamanından geçiyor olabilirsiniz.
böyle lider ruhlu bir yapı haline bürünebiliriz. Onun haricinde Merkür'de bir gerileme olacak.
Koçlar yanlış bir ilişki yaşıyorlarsa, yani partnerlerinin bağımlılıkları var, yanlış alışkanlıkları var ve sorguluyorlarsa ben bu insandan nasıl ayrılacağım, nasıl kopacağım gibi.
Bu Merkür gerilemesi bize hayatımızda bazı noktalarda geçmişle ilgili olan sınavlarımızda ufak tefek kalan sorunları tekrar önümüze getirecek.
Bu aralar gerçekten bu insanla kopup kopmama konusunda net bir karar verebilirsiniz.
Geçmişteki yarım kalan ilişkiler veya bitmiş olan ilişkilerin tekrar bize dönüşünü sağlayacak.
Karşınızdaki eğer değişmiyorsa, ısrarla yapmış olduğu yanlışlarla devam ediyorsa ayrılık kararı verebilirsiniz sevgili koçlar.
Bu konularla ilgili bazı yerlerde, bazı konularda, bazı alanlarda zorlandığımız kısımlar olacaktır.
Birçok koç kişisi mutsuz, kötü, yanlış ilişkisini bitirme kararı alacak. Eğer yeni bir ilişkiye başladığınız zaman aklınız eski partnerinizde ise bununla alakalı da artık net bir karar vermek zorunda olabilirsiniz.
Şunu yapın mesela, doğum haritanıza bakın. Doğum haritası artık Google üzerinden de çıkartabiliyorsunuz.
Ve var olan ilişkinizde eğer çok güzel giden, ikinizin de birbirinize hak ettiği bir ilişkiniz varsa bu ilişkinizle alakalı da ileriye dönük planlar yapmaya başlayabilirsiniz.
Bunu da biliyorsunuzdur. Oradaki konular hakkında zaten sizi sınayacaktır büyük bir ihtimal.
Kadersel bir süreçten geçiyorlar.
Sınandığınız konulardaki daha önceki vermiş olduğunuz sınavlarınızda eğer yarım kalma var ise
Gerçekten yanlışın bittiği, doğrunun daha şanslı bir dönem olabilir. İlişkilerle alakalı size özellikle geçiyor olabilir.
şu anda bu sınavların tamamını vermeniz için önünüze gelecek olan konulardır bu konular.
Biraz daha sakin olun, gayret edin. Kıskançlık krizleri ve kavgalar çıkabilir.
Bunlara dikkat edin.
Dövüşmeyin. Ama aynı zamanda şöyle bir şey için uyarmak istiyorum. Çok sakin değil, çok sakin.
Bazı konularda da yine çevresel olarak veya ailesel olarak biraz sıkıntılı ve zor zamanlar içine girebiliriz.
Yoksa adamın paralar var. Bebek siniri ama yani anında gelir. Birazcık kibar ol, anında gelir. Çok özür dilerim de mesela böyle sinirlendi sana. Anında bitiyor.
İki burç dışında bildiğim kadarı diğer burçlar biraz maddi konuda zararlı durumdalar.
O kadar tatlılar ki aslında. İşte anlaşmak bilmek lazım. Her burcun çok tatlı tarafları var. Onu bilirseniz zaten içinde oluyor.
İki burç ise Boğa ve Terazi.
Koçlar şöyle bir uyarıda bulunacak. Koçlar mesela bir kariyer planı var, bir hedefi var, bir gelecek planı var.
Bu önümüzdeki zaman zarfı içerisinde yapacakları işlerde gayet destekliler ve gayet maddi yönden iyi durumdalar.
Bu gelecek planıyla ailesi arasında, sevgilisi arasında, eşi arasında zor durumda kalabilir. Beğendiği kişiyi ailesiyle erteleyebilir.
Ama diğer burçlarda biraz böyle
Yapmak istediği işi eşi ya da ailesiyle halledebilir.
gider kaybı var gibi.
Koçlar bu hafta terazi de var bu etki anlatacağım.
Onlara dikkat etsinler.
Bazı burçlar bu hafta eşleriyle, gelecek planlarıyla, aileleri arasında istekleriyle, arzularıyla etrafındaki insanlar arasında bir sıkışıklık ve baskı yaşayabilir.
Merkür Oğlak Burcu'na geçiş yapacak. Tabii geçiş yaptığında da burada gerileyecek. 13 Aralık'ta geçiş yapıyor ve 13 Aralık'ta bir yeni ay var.
Yoğun kısıtlanmalar hissedebilir. Ben bunu yapmak istiyorum ama ailem izin vermiyor.
Şöyle baktığımızda yeni ay başlangıçlar için iyi bir ay iken Merkür'ün burada gerilemesi bazı başlangıçların tamamlanması
Ben istiyorum ama insanlar beni ailem izin vermiyor. Ya da ben ayrılmak istiyorum, ailem destek olmuyor gibi yaptığınız bulamadıkları, böyle bir sıkıntı var.
Bunun dışında avantajlar, hoşunuza giden bir Oğlak yeni ay içecek ve gerçekten iş hayatınızda, kariyer yaşantınızda sizi daha resmi bir taşıyacak bir takım anlaşmalar yapabilirsiniz.
Veya bazı şeylerin bitişi anlamına da gelebilir. Burada yapmamız gereken şeyler, eğer hayatınızda yeni bir başlangıç yapacaksanız yeni ayda yapmanız gerekiyor.
Tayin, atama, yükseliş, prestij, markalaşma, yeni bir şirket hayatınız için dahil olabilir, yeni bir projeye başlama olasılığınız olabilir ve stratejik ikilemler hayatınızda daha önemli bir yer almaya başlayacak.
Ve hayatınızda bitirmeniz gereken bir şey varsa Merkür'ün retro hareketinde bunu da bitirmeniz gerekiyor. Bilginize olsun. Hepimizin de hayrını olsun.
Bu aralar yolculuklar da had safhada.
Kendinize çok iyi bakın.